Şöyle bir bak etrafa. Evet değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar. Ne olmuş? Fazla uzaklaşma. Orman İşletme Müdürlüğü kesim yaptırıyor. Kendi isteğiyle köylülere. Bak, kesim yapıldıktan sonra ormanın haline bak. Hani buna deniyor ki orman temizleme deniyor bir de. Bakınız. Yola yakın diye burası yol. Çok seyretmişler. Çam ağaçlarını neredeyse kalmamış. Bak çok kesmişler. Bu kez de kestikleri dal parçalarını almıyorlar. Bunlar çürüyecek, çürüyünceye kadar bekleyecek. Kaç yıldır çürür kardeşim bu ya? Devlet bunları bir türlü toplatması lazım. Ondan sonra vay yangın çıktı. Orman yandı. Hikayeye bak. Bu şekilde gel böyle. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bize araca doğalgaz getirdiler ilçemize. 6000 nüfus ilçemize doğalgaz geldi. Arkadaş bunları toplayıp yaksanıza. Götürün temizleyin buraları. Devletin o kadar işçisi var. Kimse elini sürmüyor. Bu köylüler alsın. Ne bileyim birilerine temizletin. Evet arkadaşlar, burası Pelitveren köyü mevkisi. Ben de gençliğimde buralarda çok çalıştım. Bu yollardan çocukluğumda çok gittim. Ama burası hiç bu kadar böyle bir kötü kesim yapılmadı. Darmadağın bırakmış. Devleti, Orman Bakanlığı'nın buradaki şube müdürleri kim ise videoyu yayınlayacağım. Böyle bir şey olamaz. Burada ne ot kalmış, ne yeni büyüyecek fidanlar kalmış. Bütün fidanların üzeri ezilmiş. Burada bir yetişme olmaz. Çok kötü bir şey. Orman Bakanlığı'na bu videoyu yayınladığım zaman zaten yazacağım Orman Bakanlığı diye. Mutlaka kesim yapılan bölgelerde kesim artıkları toplanmalı. Orman temiz olmalı. Darmadağın bırakmışlar. Sonra yangın çıkacak. Tabii ki çıkar. Birisi buradan bir odun almaya kalksa belki ormancı aldırmayacak. Öyle bir şey de var. Arkadaşlar Mayıs ayının sonu Kastamonu Araç köylerinde gezmeye devam ediyorum. Hepinize iyi akşamlar.